Öldürülmüş ölüyü pencereden aşağı bir boş alana atıyorlar. on dört kattan aşağı.
Bacağınızı kaybettiniz. Aşırı stres, üzüntüye bağlı olarak.
Bacağımızı kaybettik. E, tabii ki.
Evet, bugün acılı bir baba. Kamuoyunun çok yakından bildiği davada ismini çok sık duyduk. Şule Çet'in babası İsmail Çet. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş bulduk. Sağ olun. Te- teşekkür ederim.
Karar onandı. Bir baba olarak çok mücadele ettiniz, çok acı çektiniz. Ne hissediyorsunuz?
Tabii bu kararın okunmasından dolayı memnun olduk. Hiç olmayan da hani gözümüz yani dışarıda kalmadı. Hani bu bakımdan yani sevinçliyiz.
Çok uğraştınız siz, çok mücadele verdiniz bu davada.
E, tabii ki bu medya, ondan geri bütün kadın cinayetleri platformu, ondan geri basın, bütün toplum, sivil toplum, Türkiye genelinde arkamızda durmasından dolayı bu benim mücadelemle değil, bu seksen dört milyon insan beraberliğiyle de ortaya çıkan bir şey oldu.
Hı hı.
Ben tabii ki bu karardan memnunum.
Peki ne hissediyorsunuz? Şulesiz bir hayatı bir baba olarak nasıl tanımlarsın?
E, tabii ki memnun olmam bir yönden tabii ki şey ama hiç aklımdan, kalbimden çıkmıyor.
Hı hı.
Evet, çıkmıyor. Tabii onun sevgisini hiçbir zaman unutamıyorum.
Şöyle bir başa dönelim mi? Ne olmuştu? Neler yaşamıştı? Yaşanmıştı? Siz neler yaşadınız? Bir sizden dinleyelim.
Tabii Şule'nin ufaklığı tabii ki bin dokuz yüz doksan altıda doğdu. bin dokuz yüz doksan altıda. Tabii o andan itibaren iki bin on, iki bin dokuzda annesini kaybettik. Ve annesini Kaybetmemizde Şule ilkokul mezunuydu. on üç yaşlarında işte ilkokul mezunu.
Hı hı.
Hani bu iki, iki bin on dokuzda şey iki bin dokuzdan sonra Şule tabii ki yengesi, abisi ve benimle birlikte büyüdü. Ve ilk ortaokulu bu bitirdikten sonra liseye devam etti. Liseyi bitirdi. Liseyi bitirdikten sonra da Ankara Üniversitesi, Gazi Üniversitesi'nden kazandı. Tabii oraya verdik. Götürdük ilk şeyini. Ve oraya şeyini aldık. Orada işte ev tuttuk, şey yaptık. Bu şekilde devam etti. İşte şey, ölüm şey sebebinden şey geldiğimizde
İntihar dendi. Ama siz hiç inanmadınız.
yani on,
Bir baba yüreğidir zaten, inanmaz da.
e, tabii ki biz tabii ki orada arkadaşlarıyla birlikte okul gitmediği gün
Çalışıyor muydu Şule? Çalışan bir kız mıydı?
çalışkanıydı ve arkadaşlarıyla birlikte boş kaldığı günde şey arkadaşlarıyla birlikte üç saat, dört saat bir çalışma şeyi yapıyor. Bu iki işte bunları öldüren kişiler de Ankara'nın bundan geri önemli adam, iş, iş adamları. İkisinin de kafeterya çalıştırması ve Şule Çet para, şey, Şule'nin parasını alamadığı ve şikayet ettiği Şule'nin onları ve arkadaşlarının bana anlattığı gibi. Sonra işte oradan çıkıyor, daha gitmiyor. Bu sebepten dolayı iş ve e, işverenler bunu bir çağırıyor akşam üzeri.
Hı.
Diyor ki gel diyorlar iş sözleşmesi yapalım. Bu da diyor ki geç kaldım diyor. Yani gecim işte akşam oldu diyor.
Kamera görüntülerinde de vardı zaten o anlar.
Gelemem. Ee, gelemem diyor. O arada diyorlar ki bir taksi atla gel biz diyorlar şeyini veririz. Konuşalım diye. Burada buradan gidiyor şeye oraya kafeteryaya. Orada şey yapıyor daha geri de göndermiyorlar. İş, e, kafeteryadan tekrar bunların iş merkezi var. on dördüncü kat bir iş merkezleri var.
Plaza.
Plaza, evet. Ondan geri oraya gidiyorlar. Gece saat on iki sıralarında.
Hı hı.
Orada bir marketten hani bu içi, içilme maddelerinden bir şeyler alıyorlar. O, ondan geri.
Oradan giriyorlar şeye, plazaya giriyorlar. Üç kişi Şule ve o yanında iki kişinin ismi de şu anda iki sanıkla birlikte giriyorlar.
Hı hı.
Çıkıyorlar on dördüncü kata. İşte gece bir ses geliyor.
Hı hı.
Güvenlikler sesi duyuyor ondan geri. Çıkıp bakıyorlar, diyorlar dışarıda mı acaba içeride mi? İçi, oradan şey yapıyorlar. Bir kütürdü geliyor. Bir de bakıyorlar ki bir tanesi ondan geri asansörün içerisinde içkili. Hani o arada diğeri de üstten aşağı merdivenden aşağı geliyor. Ondan geri. Güvenlikler diyor ki ne oldu falan filan. Bir şey yok diyor. Çıkıyorlar kapı. Oradan aşağı dönüyorlar. Dışarı çıkmak istiyor. Güvenlikler diyor ki siz diye üç kişi girdiniz buraya. Hani bir de bayan vardı diyorlar. Bayan nerede diyorlar. Orada kötü kelimeler falan, küfürlü kelimeler söylüyorlar şeylere. Yani güvenlik hemen polis hani şeye polise bildiriyor. Polis geliyor hemen. Tekrar binaya giriyor oraya. Çıkıyorlar on dördüncü kata falan. Oradan öldürmüş, öldürülmüş ölüyü pencereden aşağı bir boş alana atıyorlar. on dört kattan aşağı. Ve o arada tabii polisler tabii ki şey yapıyor. Bunları orada şeye götürüyorlar, karakola götürüyorlar, şey yapıyorlar. Diyorlar ki intihar diyorlar. Biz buna tabii ki bir baba olarak ben inanmadım. Kesinlikle hani böyle okuyma isteyen, ayağı üzerinde duran bir kız evlatının intihar edeceğine hiçbir sıkıntısı olmadığına göre yani intihar olmayacağını ben kesinlikle şey yaptım. Hani bu arada tabii ki bu şeyler ondan geri araştırma yapan şeyler bütün el izi bulunmadı, hiçbir şey olmadı, intihar olmadığı sonunda şeye çıktı.
Siz zaten büyük bir adalet mücadelesi verdiniz bu konuda, takdire şayandı o duruşunuz bir baba olarak.
Tabii ki bütün seksen dört milyon insanı bize vermiş olduğu destek, basının, medyanın, bundan geri bütün toplum, sivil toplumları, Hükümet ve muhalefet ondan geri. Kadın cinayetleri devamlı arkamızda tabii ki.
Sizi üzen şeyler de yaşandı. Yani e, hakikaten onur kırıcı başlıklar atıldı. İşte iki erkekle o plazada ne işi vardı mesela, bunlar da sizi çok üzdü.
Ki tabii ki muhakkak ki bunlar da bizi tabii bir insan olarak üzdü tabii ki.
Ve hep müebbet istiyordunuz siz.
Evet, bunu tabii ki birisi on dokuz, şey on sekiz yıl dokuz ay ceza yedi. Birisi müebbet yedi artı on iki yıl. Fakat bir indirim yapıldıydı. Hani bu indirim kaldırıldı şu anda Yargıtay tarafından. Hani bu cezalar onaylandı. İşte birisi on sekiz yıl dokuz ay yatacak. Birisi müebbet artı on iki yıl. Tabii bu bizi memnun etti ama tabii ki içerimiz tabii ki buruk.
Bu adli tıp uzmanı Mehmet Nuri Aydın'ın bir skandal raporu vardı.
Bütün olayları zaten çıkartan o e, ölen e, kişi çıkarttı zaten.
İşte, işte bir kadın bir erkekle tenha bir yerde içki içmeye kabul etmişse cinsel ilişkiye rıza göstermiş sayılır gibi bir korkunç skandal bir ifade vardı ve siz nefes alamadım dediniz bunu duyunca.
Evet. E, tabii ki bize çok acı geldi.
Yani bir baba olarak korkunç şeyler.
Evet.
Hem evlat acısı bir yanda, bir yanda da duyduğunuz korkunç
Tabii ki muhakkak.
cümleler. Sanıkların ailesiyle hiç temasınız oldu mu sonrasında?
Hiç olmadı. Bunlara göre hiç onlardan bir şey, teklif falan bir şey gelmedi.
Hı hı. Yani hiç üz- üzüntülerini de mi belli, e, belirtmediler?
Hayır, hiçbir görüşme olmadı.
Anladım. Sizin sağlık durumunuz şimdilerde nasıl? E, üzücü bir haber duydum ben. Gördük de geldiğimizde.
E, tabii ki bu benim için de biraz tabii ki kötü oldu. Kötü. Hani sağlık konumunda şimdi ayağın gitmesi,
Bacağınızı kaybettiniz. Aşırı stres, üzüntüye bağlı olarak.
bacağımızı kaybettik. E, tabii ki evet.
Hı hı. Yani ayağınız nereden kesildi gösterelim isterseniz.
Diz altı.
Hı hı. Aşırı stres ve üzüntü. Şimdi bir protez bacak bekliyorsunuz bildiğim kadarıyla. Siz anlatın isterseniz.
E, tabii ki e, bir protez ayak taktırmak için bunun fiyatı tabii ki şu an bilmiyoruz ama pahalı da olabilir. Bu konuda yardımcı olacak insanların İnşallah bir yardım şeyinde bulunurlar. Bir protez takarız. Yani bu konuda da hepsine teşekkür ederim.
Birçok merhametli insan bu röportajı izlediğinde hemen devreye geçecektir. Sizinle iletişime geçecektir.
İnşallah tabii ki ondan geri tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nde çok bu konulara dikkat eden ve kendi arasında yardım yapan iş adamlarımız var.
İnancım sonsuz.
Gönüllü insanlarımız var. Bu konuda yardımcı olmalarını istiyorum.
Hı hı. Artık iki bin yirmi üçe giriyoruz. Her ay, e, iki bin yirmi iki de kötü bir yıldı kadınlar için. İşte her ay bir kadının öldürüldüğü ülkemizde böyle bir şey sizin de başınıza geldi ki hiç gelmezdi muhtemelen. Neler söyleyeceksiniz kadınlar, kadın cinayetleri ile ilgili?
Yani kadın cinayetleri için bu cezaların daha fazla ağırlaştırılmış müebbet olarak istiyorum. Tabii bu devlet büyüklerimizin, bu konuda Adalet Bakanımızın, İçişleri Bakanımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın da bu kadın cinayetlerinde bu ölüm şeylerine ağırlaştırılmış, hani geri caydırıcı olmamak şartıyla cezaların yüksek olması, bu mahkemelere gelip de kravat takıp, ayakkabı boyatıp ondan geri şey gözükmesi bakımından indirime de karşıyım. Bu indirimlerin verilmemesi için devlet büyüklerimizden ricada bulunuyorum.
Anne babalara bir şey der misiniz bu konuda? Yani
Anne babalara da tabii ki evlatlarını yalnız bırakmasın.
siz mesela kendinizi suçlu hissettiniz mi hiç mesela?
Vallahi kendimizi suçlu etmek ki ben şeydim, üzerindeydi. Tabii ki buradan Ankara'da duruyor. Tabii ki her gün yanında olamadığın zaman tabii ki insanlar tabii endişeli oluyor.
Tabii imkanlar yok.
E, e, tabii ki ondan göre endişelerimiz bir kız çocuğu tabii ki endişelerimiz büyük oluyordu.
Kısıtlı imkanlar.
Fakat güvendiğimiz için de hani içimiz ferah oluyordu. Hani bu bakımdan anne babaların hani çocuklarının, kızlarının üzerinde durması her zaman kontrol etmeleri gerekmektedir diye düşünüyorum.
Mutlu bir çocuk muydu Şule? Yani mutlu bir genç kız mıydı?
Ama mutluydu ondan geri. Aramızda çok iyiydi sevgimiz, şeyimiz. Hani hiç böyle kötü durumda davranışı.
Anlatır mıydı her şeyini size?
Yani gerçekçiydi. Hani ne yapacağını, ne Nereye gideceğini izin alarak giderdi. Ve bir arkadaşına gidecek olsa da bile baba ben falan yere gittim falan saatte geleceğim diye şey yapardı. Hani bu bakımdan hani gözüm hani dışarıda olmuyor. Bu bakımdan e, tabii ki önemli.
Siz böyle bir karar çıkacağını bekliyor muydunuz? Umutlu muydunuz? Adalete olan inancınızı hiç kaybettiğiniz zamanlar oldu mu?
Ya adalete biz zamanlar güveniyorduk fakat sondan bu şeylerin biraz geç kalmasından işte tabii ki şey yapıyorduk, hani biraz endişeliydik fakat çok da şey yapmadan hani bu karar alındı. Hani bundan da memnunuz.
Çok fazla e, olay götürdü bu dava. İşte bir doktor göre, e, görevden men edildi.
Hani bu durumda tabii ki evet,
Skandal raporlar ortaya çıktı. Ama kadınların buradaki duruşunu da unutmamak lazım o platformların, değil mi?
tabii kadın platformları Gülsüm Hanım bundan geri.
Çok etkisi oldu diye düşünüyorum bu dava üzerinde.
Evet. Tabii tabii.
Böyle bir kararın çıkmasında belki de.
Tabii.
Var mı eklemek istediğiniz bir şeyler? Biz sizi çok
Eklemek istediğim, dediğim gibi annelerin, babaların kız çocukların üzerinde hani gözünü ayırmamasını rica ediyorum. Devletimizden de bir an önce bu kadın cinayetlerine bir, bir an kapatma şeyi var. Hani bunun kapatılmaması için hani büyüklerimize sesleniyorum burada.
üzeri kapatılmasın, adalet de tecelli etsin, gecikmesin diyorsunuz.
Yerini tecelli etsin, yerini bulsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben
Ağzınıza sağlık. Size bol sağlıklı günler diliyorum.
sağ olun, teşekkür ediyorum.
Dilerim en yakın zamanda e, bu ayağınızda istediğiniz protez de en yakın zamanda takılır. Sağ, daha rahat
İnşallah bütün Türkiye Cumhuriyeti'nde tabii ki yani insanların yardım yapacağına güvencim sonsuz.
yürüme imkanına kavuşursunuz. Hı hı. Şimdi size kim bakıyor acaba?
Bize şu anda gelinim bakıyor.
Hı hı. Var mı bir geliriniz, herhangi bir geliriniz?
Buyur.
Maddi olarak durumunuz nasıl İsmail Bey?
E, emekliyim işte. Maddi durum var. Başka bir şeyim yok.
Ağzınıza sağlık, sizi yorduk ama güzel bir karardı. İstediğiniz de oldu.
Oldu evet.
Dileriz kadınlar ölmesin, böyle kararlarda verilmesin ama
İnşallah. Temenni ederiz ki kadınlarımız yaşasın.
yaşasın, hiç ölmesin ve biz de böyle davaları hiç konuşmayalım isteriz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Dilerim başka Şule Çetler olmaz.
Olmasın inşallah.
Şule Çet de hep yaşar ismiyle
İnşallah.
kalbimizde yaşayacak.